İşte karşınızda Asus'un yeni notebook'u Zenbook Duo 2024. Şöyle güzelce ortalayalım. Baktığınızda Zenbook Duo klasik bir bilgisayar gibi görünüyor olabilir ama son zamanlarda beni etkileyen en yenilikçi ve gerçekten etkileyici notebook oldu. Gelin beni etkileyen bu şeyler neler hemen anlatayım. Zenbook Duo ilk bakışta 14 inçlik klasik bir laptop gibi görünüyor olabilir. Kapağını kaldırdığınızda da sizi zaten böyle bir laptop karşılıyor ama bir de klavyesini kaldırıyorsunuz ki işler o zaman gerçekten değişiyor. Zenbook Duo'nun 2 adet tamamen eşit özelliklere sahip 14 inçlik ekranları var. Bu 14 inçlik ekranlar aynı zamanda dokunmatik ve OLED ekranlar. Teknik özelliklerine şöyle baktığımızda her iki ekran da 3K 120 Hz OLED ekranlar. 16'ya 10 en boy oranına sahip bu ekranlar 500 nit parlaklığa kadar da çıkabiliyor. Aynı zamanda Pantone tarafından renk doğruluğu sertifikası var. Dolby Vision, VESA tarafından da Display HDR 500, TÜV tarafından düşük mavi ışık sertifikalarına sahip ve bu ekranların ekran gövde oranı %91 gibi incecik ve gerçekten çok iyi görünüyor. Çift ekran moduna geçmek oldukça kolay ve zahmetsiz. Bilgisayarın altındaki standı açmanız yeterli. Standı açtığınızda bilgisayar zaten dik bir konuma geliyor ve klavyeyi de oradan kaldırdığınızda iki ekran birden sizi karşılıyor. Bu şekilde direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Şunu da söylemem gerekir ki bu şekilde kocaman iki ekrana sahip olduğunuzda bile stand yapısı gerçekten ince ve zarif görünüyor. Bu da gerçekten koca bir deve dönüşen bu sistemin masada çok zarif görünebilmesini sağlamış. Klavyenin basma hissi çok güzel. Aynı zamanda büyük bir touchpad'i de var. Klavye ve touchpad'i tabii ki kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. Zenbook Duo OLED Intel Evo platformuna sahip bir notebook. Üzerinde yapay zeka destekli yeni nesil Intel Core Ultra 9 işlemcisi var. Bu işlemci toplam 16 çekirdek ile 5.1 GHz'e kadar çıkabiliyor. Cinebench 2024 testine soktuğumda çoklu çekirdekte 741, tekli çekirdekte ise 107 puan aldı. Bunu kendi sistemlerinizde kıyaslayabilirsiniz. Bu işlemci gündelik işleri yapmak için gerçekten çok iyi. Çünkü verimli çalışıyor ve ısınma ve ses problemini çok fazla hissetmiyorsunuz. Excel dosyalarında çalışırken bir taraftan da en sevdiğiniz programları diğer ekranda izleyebiliyorsunuz. Sadece bir şeyler izlemek için değil, oyun oynatır mı diye soruyorsanız ben bu bilgisayara Forza Horizon kurdum arkadaşlar ve gerçekten akıcı iyi bir oyun deneyimi yaşadım. Tabi bu deneyimi yaşarken bir taraftan da en sevdiğim diziyi izleyebildim. Bu bilgisayarın zaten olayı tamamen bu. Size çok iyi bir performans sunarken bunu iki ayrı bilgisayarmış gibi yapabiliyor olması. Gerçekten AI desteğiyle beraber bu bilgisayar iyi bir performans sunuyor. Hatta aynı anda iki tane iyi performans sunuyor diyebiliriz. Bu bilgisayar tabii ki iki ekranıyla beraber içerik üreticilerinin de dikkatini oldukça çekecektir. Özellikle çizim yapmak isteyen grafikerler için gerçekten iyi bir fırsat sunuyor. Ben bir tarafta eskiz çalışması yapmak isterken çizmek istediğim görseli koydum. Bir tarafta da çizim yaptım. Tabii ki leş gibi bir çizim ama Bu gerçekten profesyonel kullanımda önemli bir açığı kapattığını düşünüyorum. Tek bir bilgisayarla, tek bir incecik bilgisayarla iki ekranla beraber bu şekilde de çalışabiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Kalemi bu arada kutudan geliyor. Asus Stylus gerçekten dokunma hissiyatı olan iyi bir kalem. Asus'un geliştirdiği yapay zekalı arayüz sayesinde çok kolay bir şekilde ve sezgisel bir şekilde sayfaları yönetebiliyorsunuz. İki ekran arasında ekran geçişleri ve sayfa boyutlarını düzenlemek oldukça kolay. Sonuç olarak toparlayacak olursak ZenBook OLED 2024 iki ekran ihtiyacı olan herkes için, yayıncılar için özellikle, kodcular için, tasarımcılar için iyi bir fırsat. Gerçekten iyi bir performans da sunuyor. Bu sistemi nasıl buldunuz? Yorumlara yazın lütfen. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Hoşçakalın.